E, merhaba, bugün size e, ameliyatsız göz kapağı estetiğinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konuda çok sorular soruluyor. E, ameliyatsız göz kapağı estetiği şu, klasik bildiğimiz blefaroplastiden farklı olarak muayenehanede plazma pen cihazıyla uygulanan, özel bir aletle uygulanan göz kapağı. Hem alt hem üst göz kapağına müdahale aynı anda yapabiliyoruz. E, buradaki hedef plazma enerjisiyle cildin epidermisine küçük noktasal tarzda hasarlar yaratıp o bölgenin e, kabuklanaraktan soyulup alttan daha sağlıklı bir derinin gelmesini sağlıyoruz. E, benim en sık hastalarımda, e, yani özellikle bu tedaviyi ameliyatsız göz kapağı önerdiğim hastalarda ilk değerlendirmede e, hastaların sabırlı olmasını istiyorum. Eğer hastalar hemen sonuca gitmek istiyorsa veya işte biraz kaygıları varsa e, şahsi olarak kendi düşüncem plazma peni önermiyorum. Çünkü e, ameliyatsız göz kapağı tedavisinde kullandığımız plazmadan sonraki süreç, özellikle e, ilk bir haftadan sonra bir aylık süreç çok önemli. Çünkü özellikle ilk bir hafta ödem oluyor, kızarıklık oluyor, ağrı olmuyor. Bir haftanın sonunda yavaş yavaş kabuklar dökülüyor. İlk üç gün duş falan alınmasını istemiyoruz. E, benim en sık beni zorlayan şeyi söyleyeyim size. Sabır edilmiyor. Kızarıklık ne zaman geçecek? İşte renk farkı oluşmayacak değil mi? Bunlar kalıcı hale gelmeyecek değil mi sorular. Bunlar üzerine basa basa bütün hastalarıma anlatıyorum. Hayır, bütün bunların hepsi geçici. Son derecede plazma tedavisi kalıcı bir tedavi. Ve sizin yalnızca sabretmeniz gerekiyor en az bir ay. En önemli dikkat etmemiz gereken şey uygulama alanının ameliyat sonrasında, şey e, ameliyat demeyelim, ben de ameliyat diyorum buna. Uygulama alanının e, enfekte olmasını engellememiz lazım. Pansumanlarımız ve o bölgeye uygun kremlerle o bölgenin dezenfeksiyonunu sağlamamız lazım. İyi bir alternatif mi? Bence çok iyi bir alternatif. Ama çok ileri derecede bir göz kapağı düşüklüğümüz varsa tabii ki buna doktorunuz karar verecek. Bu ameliyatlı mı olacak, ameliyatsız mı olacak diyerekten. E, Plazma enerjisi e, bize çok artısı olan bir yöntem olarak ortaya çıktı. E, Yani şimdi ciltte her türlü epidermisdeki lezyonların e, cilde dokunmadan e, plazma enerjisiyle yok etmesini sağlayabiliyoruz. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. E, Bir defa lezyonların iz alanları çok az oluyor. Bir sürü kullanma alanı var. İşte cilt yenilemesini ihtiyaç hissettiğimiz her noktada kullanabileceğimiz bir yöntem ama ben bugün özellikle göz kapağı estetiğinden bahsetmek istedim. Ameliyatsız, bunu çok rahatlıkla düşünebiliriz. Güneşten korumamız gerekiyor. Üç gün duş almamamız gerekiyor. Ağrılı bir yöntem kesinlikle değil. Lokal anesteziyle uygulanıyor. Yüze sürdüğümüz bir cilde sürdüğümüz lokal anesteziyle yapıyoruz bunu. Ee, ve biraz da sabretmemiz gerekiyor. Ee, uygulama sonrasındaki kabuklarımız dokuz on gün içinde gidiyor. Ee, bir ayda renk farklılıklarımız oluyor.
E, ama sonuç mükemmel oluyor.